Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Survival'ın sekizinci bölümü ya da yedinci bölümünde kaldığımız yerden veren devam ediyoruz. Alttan videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, yanındaki zil tuşunu açarsanız canınız geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi hatırlarsınız en son bölümde biz madende kal yapmış kalmıştık herhalde. Madende kaldık. Zombiler gelmiş. Hallettim ben. O ses nereden geliyor? O ses nereden geliyor? Neyse. Biz demir bulacaktık ama bugünkü bölümde bulmayacağız. Klasik ilk başladığımız gibi yapacağız işte. Emeğim de azaldı ya. Bunu buna acıkıyorum oyunda. Şimdi bakalım. Evet. Gidelim şimdi. Şu inek mi diyen buraya. Buraya. Sen de gel buraya. Şimdi bunları pişirelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Pişirip geliyorum. Evet arkadaşlar, pişiyor şimdi. Zaten burada bir şey varmış. Şu tavuk varmış. Tavukçu varmış. Ya şey vardır. Pişsin şu. Tamam, şimdi klasik, şimdi nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Bugün ne yapacağız? Tabii ki de kumsalımızı inşa edeceğiz. Gel buraya. Buralara şey yapacağız arkadaşlar bence. Ne yapak buralara? Işıklandırma şeyler yapak. Survival'ın sekizinci bölümünde miyiz herhalde? Hatırlamıyorum diyecektim de ve bitti. Şeyler bitti. Neyse, şimdi buraya yol yapacağım. Ondan sonra bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım ne yapacağım. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdilik böyle bir otuz dokuz tane bir hem toprak yaptım, al, al topladım arkadaşlar. Kürek kırıldı arkadaşlar. Bu arada kürek yaptım. Kürek yapıp gelelim arkadaşlar. Ya da zamanımızı ona harcamayak. Bak. Tamam, bu işimize yarar. Bugünkü de buraya ev yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle buraya ev yapacağız. Dur arkadaşlar. Küçük mini bir ev yapacağız. Aa, düştüm. Aa, neyse. Öf, hadi bakalım arkadaşlar, şimdi yapalım. Ben bunu da yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gel şunu şöyle koyalım. Büyük ya, ne güzel oldu değil mi arkadaşlar? Camını bitirelim. Şimdi bu videoyu bitirelim. Şimdi ben cam geliyor. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi şunu şöyle koyalım. Koyalım. Sandık yapalım, sandık. Arkadaşlar video bitti. Görüşmek üzere. Bay bay.